Bu beş bin üç yüz doksan üçler siz söz verdiniz ve bu söz yerine getirilmiyor mu? Çok sistem var.
Ee, Ömer Bey, bu bu söz yerine getirmediğiniz diye bir şey yok.
Sözleşmelilerle ilgili, evet.
Ee, çok net şeyler söyledik biz.
Ben de net bir şekilde sordum size.
Biz de kamuoyuna açıkça ilan ettik. Yani Haziran otuzuna kadar e, meclis yeni bir uzatma olmaz ise çalışmalarını sürdürüyor dedik. Bu yasama yılı içerisinde, yani iki bin on üç yılı içerisinde bunu e, biz gerçekleştireceğiz. Yani bunu ben bir bakan olarak yalnız söylemiyorum. Bu konu Bakanlar Kurulu'na taşındık ve Sayın Başbakanımız seçim döneminde vermiş olduğu bu sözü karşılık bu neden çıkarılmadı hatta bir sistemiyle oldu. Biz de on yedi bin sekiz yüz kişi idi o zaman hı hı. E, sözleşmeli. Ama bu sözleşmeli sistemi de bu vesileyle bir görüşme imkanımız olacak. Pazartesi günü, yani bir sonraki pazartesi günü e, Bakanlar Kurulu'nda biz alt işveren e, ve benzeri konuları görüşürken bu sözleşmeli personel konusunu da görüşeceğiz. Büyük ihtimalle bu yasayla birlikte e, bunu parlamentoda Şubat-Mart aylarında çıkarma, e, geçirme imkanımız e, olacak.
Evet, bize binlerce soru gönderen izleyicilerimiz de duymuş oldu. Pazartesi gündeme gelecek. İşte İ M D'liler var, İ B F'liler var, bu kadro bekleyenler, ataması yapılmayanlar, bu tarz sistemler. Onlara söyleyeceğiniz bir mesaj, vereceğiniz bir müjde.
Yani e, müjde değil.
Daha burada çoğaltabiliriz.
Şimdi e, bu sözleşmeli personelle ilgili konuyu Bakanlar Kurulu sonrasında e, değerlendirmek daha doğru olur. Çünkü şu anda bizim, bakınız tabii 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 şu iki yüz bin, yüz doksan dokuz bin sözleşmeliyi biz e, geçtiğimiz yıl kadroya aldık.
Hepsiyle ilgili diyelim değil mi? Sözleşmelilerle ilgili.
iki bin on bir yılında bunlar kadroya geçtiler. Fakat şu anda yüz elli altı bin sözleşmeli var Ömer Bey. Tekrar. Yani bu o, alan e, işte yerel yönetimlerdeki, belediyelerdeki sözleşmeliler kadroya alınacak sözü çıktıktan sonra da on yedi binden yirmi üç bine çıktığı ifade ediliyor. Yani burasını bir istismar, bir geçiş alanı olmaktan çıkarmayı düşünüyoruz yani. Onun için Bakanlar Kurulu'nda alacağımız karar son derece önemli. Bu işe bir noktayı koymamız gerekiyor. Onun için bütün bu talepte bulunanlarla ilgili bizde de talep yazıları var. Bunları değerlendireceğiz. İşe girişlerle ilgili bir sıkıntısı ise devlet bu yıl işte yetmiş dokuz bin yeni personel e, istihdam edecek. Ağırlıklı bunlar biliyorsunuz e, milli eğitim ve e, sağlıkta olmak üzere. Bunları e, istihdam e, ediyor ve hangi alanlarda ihtiyaç var ise bunları da zaten önden e, deklare ediyoruz, açıklıyoruz.
Evet, benim başka unuttuğum ama siz genel zaten ifadelerle, yani genelini kapsayacak şekilde söylediniz. Ee, ha, Sayın Bakan, yani sormadan geçmek olmayacak. Hakikaten o kadar soru var ki ben binlerce dedim ama belki beş bine ulaştı. Yani <laughs> akıyor böyle sorular. Net bir şekilde cevap vermiş oldunuz.
E şimdi çok e, tabii tabii yani Bakanlar Kurulu'nu, bundan sonraki Bakanlar Kurulu'nu e, beklesinler.
Pazartesini beklesinler sabırla. Evet. Bize de artık bir teşekkür ederler herhalde.
E, önümüzdeki pazartesi değil, bir sonraki pazartesi büyük ihtimalle, evet.
Ha, bir sonraki pazartesine.